Ay kız aşko. Burası çok soğuk değil mi ya? İçeri mi geçsek acaba?
Ay, tadını çıkarmayalım mı yavrucuk koltuğun? Çay demlenir şimdi, içimiz ısınır.
Berin teyze iyi geceler.
Salih gel oğlum gel. Bir sandalye çek otur şöyle.
Anne, burası çok soğuk değil mi ya?
Ha işte.
Bahar esintisi oğlum. Nihal, Salih geldi. Çaylar üç oldu.
Yalnız Berin teyzeciğim ben çay içmiyorum. Çünkü demir emilimimi azaltıyor da.
Gel. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım. Hoş geldiniz.
Aa hoş bulduk.
Gel. Gel bakalım. Berin, ben fındığı bağlayayım da bir kahveye gideceğim.
Köpeği mi gezdiriyorsun Veli abi?
Ne yapacaksın? Gel, gel fındık.
Aa, gezdiriyor. Yarın öbür gün de okula yazdıracak. Hı. Veli.
Heh.
Dışarı yaptı değil mi? Bak bahçede bir pisliğini görmeyeyim.
Yok yok, merak etme.
Ya Veli amca, Aysel benim mesai arkadaşım olmuş, hiç demiyorsunuz.
Ha şey.
Ya babası onu KPSS çalışsın diye dershaneye yazdıracaktı da. Aziz eniştem ay ne yalvarmak ne yalvarmak. Aysel'im ne olur şirkete gel, benim şirkette güveneceğim insana bir akrabama ihtiyacım var diye diye. Çocuğum ne yapsın kıyamadı.
Berin teyzeciğim siz hiç merak etmeyin. Ben ona göz kulak olurum. Siz bilmezsiniz. Plaza demek kurtlar sofrası demektir.
Neyse, bana müsaade. Hadi geç kalma.
Tamam geç kalma.
Baba, çay istiyor musun sen de?
Yok kızım sağ ol.
Kız getir kız, üşüdük.
Teknesinde yakalanan ünlü iş adamı kim?
Teşekkür ederim Nihal'cim. Ben çay içmiyorum. Hava soğuk. Sen iç.
Şok şok şok.
Bak incedir benim oğlum.
Sevgilisiyle yakalandı. Bu olay bizi bile şaşırttı.
Ya yandın. Yandın.
Ay vallahi komşuların gözü değdi. Aşkım sen git şuna buz muz bir şeyler koy hadi.
Oldukça sinirliydi. Muhabirlerimize elma fırlattı.
Aziz Erdem'le mi dedi?
Vallahi o billahi de o.
Eşini kiminle aldatıyor? Az sonra.
Kız ne kapatıyorsun, açsana.
Ya üstün yandı anne, git üstünü değiştir. Vallahi su toplayacak.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Bu ne?
Sana evde bazı değişiklikler yapmak istediğimi söylemiştim.
Ve tutup benim evde en sevdiğim, sahip olmaktan en keyif aldığım eşyayı mı değiştirdim Meral? Benim ne hükmüm var bu evde ya? Ben parayı getireyim, sen de harca, o değil mi?
Eskimişti.
Eskimişti. Meral, inanamıyorum sana. Ta İngiltere'den getirttim ben o koltuğu, hatırlıyorsan. Ve o cins mobilyalar zaten eskidikçe değerlenir. Ama sana nasıl anlatayım bunu ben? Ya soyadımı verdim. Toplumun en aşağı tabakasından aldım, en yüksek tabakasına çıkardım seni. Ama yıllardır şu varoş zevkinden bir türlü vazgeçemedim. Yıldım ya. Yıldım.
Aziz ne oluyor? Niye bu kadar sinirleniyorsun? Söyleriz geri getirirler.
Tabii geri mi getirirler? Ha bir de birine verdiniz yani.
Berrin'e verdim eski diye.
Berrin'e.
Geri alırım.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bütün mobilyaları Berrin'e verelim ya. Holdingi de kocasının üstüne yapalım. Meral, ben seninle evlendim. Akrabalarını evlat edinmedim.
Baba internete çıkmışsın, bu ne?
Ne? Ya geri zekalılar ya.
Anne.
Gizemli kadının kim olduğu bilinmiyor. Muhabirimizin sorularını yanıtsız bırakan Erdemli'nin eşinin bu haberi görünce ne tepki vereceği merak konusu. Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz.
Tüh, yazıklar olsun sana be.
Açılış gecesinde olay.
Senin boyun kadar kızın var be. Yapılacak şey mi şimdi bu? E Berrin, hani bu senin teyze kızını çok büyük aşkla seviyordu. Ne oldu?
Ay ben de apışıp kaldım Şeyma. Ah Meral'im, benim kadersiz kuzenim.
Benim teyzeciğim, erkekler böyle yaşlandıkça ölüm korkusundan libidoları artıyormuş. Bilimsel bir yerde okumuştum ya.
E rahmetli baban da hiç öyle olmadıydı.
Balım görüyorum bir aile krizi yaşıyoruz şu an. Müsaadenizi istesek.
Aa tabii, tabii canım biz yabancı mıyız? Hadi kalk oğlum, kalk Salih.
Yalnız her erkek de onu yapmaz, ben onu da söyleyeyim de.
Hadi, hadi oğlum, hadi.
Neyse.
Hadi çocuğum. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi güle güle.
Yanındaki kadın kimmiş bilinmiyor değil mi? Yani ben anlamadım da.
Kız nasıl anlaşılsın? Houdini gibi sarmış kadını beze. Ama bacaklarını gördüm ben. Çırpı gibiydi.
<clears throat> Sen teyzeme üzülmüyorsun değil mi?
Aman salak Meral. Bir de telefonun arkasına bantlar yapıştırıyor. Dedektif gibi adamı takip ediyor. Adam gemi azıya almış, üstüne kuma getirecek. Bu hala. Ah.
Kız, bu adam eğer Meral'i boşar da üstüne başkasını alırsa olan bize olur. Kız önce babanla Aysel'i işten atarlar. Pirzolalar gitti, bayramda fitre zekat gitti, markalı çantalar gitti. Ah azgın teke, ah azgın teke. Salak Meral. Ulan mültümilyoner kocayı insan elinden kaçırır mı? Olan bize oldu görüyor musun? Kız, hadi üşüdüm ben. Sayaç dönüyor, yazıyor sayaç. Şuraları da şöyle bir şey yap. Kızım şunun üstüne de ört ört. Hadi, hadi oyalanma hadi.